Lana! Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün destansı hesabımızın tanıtımını yapacağız kardeşlerim. Çok istiyordunuz abi hesapta neler var neler var diye, hem TikTok'tan hem YouTube'dan böyle sürekli yorumlar görüyordum. Yani hesap benim değil ama artık bir tanıtımını yapmak lazım. Şöyle ilk başta başarımlara falan girmek istiyorum. Nereden girildiğini de bilmiyordum. Hah, buradan bulduk sonunda. Bakalım eşsiz başarı, keskin nişancı, beğeni meraklısı. Bir dakika, bu destansı gösterişti abi. Destansı gösteriş nerede? Ula bu hesap bana destansı gösteriş dendi. <laughs> Oğlum destansı değil mi la bu? Nerede bu destansı? Ha tamam tamam, destansı gösterişmiş. <laughs> Ay. Güzel. elli dört tane destansı kıyafetimiz var. Vallahi bulamadım da destansı gösteriş şeyini. Şöyle çerçevelere çerçevelere konuşamam. Çerçevelere çerçevelere heh, çerçevelere falan <laughs> bakalım nelerimiz varmış. Ee, bayrak ünvana bakalım. Destansı gösteriş ünvanımız var. Üstün başarı ünvanları var. Mükemmelliyetçi, eş, eşsiz başarı falan filan, komando. Çerçevelerde de en son işte C bir S bir Fatih falan var. Aa, gayet güzel. Güzel hesap. Neyse abi, benim için yani bunlar çok önemli. Sizler merak ediyorsunuz diye yapıyorum zaten. bir milyon civarı popülerliği var. Gayet güzel. Ee, bizim için önemli olan şu arka plandaki araçlar ve buradaki silahlar. Hemen bakalım. Envantere giriyoruz. Bir adet kuzgun dördümüz var. Bir dakika, şu X suite'lerin şeyine nasıl giriliyor? Bir adet dört seviye kuzgunumuz var. Keşke yani full olsa. Kuzgunun full hali gerçekten çok güzel. Firavun'a bakalım. Firavunumuz full. Ya Firavun gerçekten çok güzel ya. Baksana şunun asaletine. Ya ben çok sevmiyorum açıkçası hani bu tarz kıyafetler giymeyi. Çünkü çok kalın kaçıyor. Hem kuzgun kalın kaçıyor. Şöyle gösterelim. Ya, damage alma şeyi çok fazla oluyor. Hem de Firavun da aynı şekil. Ondan sonra bir envantere bakalım. Zaten e, kuzgunla Firavun'u gösterdik. Şu anda üstümdeki kıyafet Kara Şahin seti. E, birinci slotta da mumya var. Sarı mumya. Ekstradan bir de beyaz mumyamız mevcut. Zaten benim en çok kullandığım kombinler bu beyaz mumya ve sarı mumya. Harika şeyler yani, çok seviyorum. Ekstradan bir de Godzilla öfkesi var. Ya bu kostüm de gayet güzel. Ya bu hesabın sahibi yani arkadaşım sürekli şu kombinle dolaşıyor. Dur, eski maskesi ikinci slotta kaldı. Hem eski maskesini takıyor hem de bu Godzilla setini takıyor. Ya ben çok sevmiyorum ama o seviyor açıkçası. Avcı Prenses seti var. Tanrısal Gladyatör var. Ondan sonra bunlar zaten Royal Pass setleri. Ay dansçısı. Ya bunlar çok şey ya, şalvarlı malvarlı hiç güzel değil ya. Gözüme hiç tatlı gelmiyor ama işte farklılık olsun diye giymeye çalışıyordum. Ra Savaşçı seti ya çok Garip ya, bunlar gerçekten çok iyi değil. Ama şu Kara Şahin seti gerçekten çok güzel. Ee, bir de bunun e, ikizi var. Kara Şahin setinin kuzeni var burada. Bir dakika, nerede o? Heh, burada. Gece kuşu seti. Ya şu iki set gerçekten güzel. Şeye benziyor. Hmm, mezarcının setinin adı neydi ya? Bak unuttum. Sürekli giyerdi. Neyse, burada Hong Kong'umuz var. Godzilla'nın böyle masmavi şeyi var. Bunun bir de e, başlığı var. Bak onun kafası da bu. Ya böyle de güzel. Şöyle baksana, Godzilla gibi duruyor. Arkası masmavi parlıyor böyle. Devam edelim abi. Şu set de hoşuma gitti. Ya şu sete de şöyle bir kombin yapıyorum. Bir de S iki maskesini takıyorum. Ya bence gayet tatlı duruyor. Yani sipsiyah böyle mumya gibi, damage'i az, daptar. Ya daha seri gözüküyor karakter böyle. Ya götündeki pompon olmasaydı daha güzel olabilirdi ama. Neyse bakalım, aşağılarda daha fazla bir şey yok. Yani pembe setler bunlar. Çok da güzel değil bunlar. Kasklara geçelim. Kasklarda Godzilla kask var. Ondan sonra benim sürekli kullandığım kask bu. Hani buz kaska benziyor. O yüzden sürekli bunu kullanıyorum. Ya şurada aslında beyaz mumya kullanırken şu kaskı kullanabilirim ya. Beyaz beyaz. Full beyaz olur. Daha güzel gözükür. Rakip de aynı şekilde güzel görür. Ya bu da bu kaskı da seviyorum. Çünkü destansı kaska benziyor. Ee, o kaskın adını da bilmiyorum işte. Dikenli kaskın diğeri kanatlı kask. Ona benziyor. Bu o yüzden birazcık güzel ama Godzilla daha da güzel bence. Neyse başlıklara gelelim. Başlıklarda da çok fazla destansı var. Ee, R P'lerden gelmeyen destansılar da çok. Kong olsun, Godzilla olsun. Ee, bir de bu ne lan? Duat yargıcı maskesi çok garip ula. Ondan sonra bunlar bunlar var güzel. Davşan kafası var. Pardon, fare kafası. Güzel. Güzel. Burada bir tane usta oyuncu gözlüğü var. Bu büyük ihtimalle şeyin, unicorn setinin gözlüğü. Maskelerde de işte kuzgun maskesi var. Bunlar var. Ya bunlara çok fazla takılmıyorum ama en önemlisi ve en güzeli S iki maskesinin olması. E, kombinlerde zaten burada <laughs> e-sporcu Emir kombini var. Buradan da Emir'cim selam olsun kardeşim sana. Çantalara bakalım. Çantalarda abi kara kuzgun çantası. Kara kuzgun ne Allah'ım yarabbim. Çantalara gelince de kuzgun çantamızla firavun çantamız mevcut. Yani en önemlisi bunlar zaten. Bir tane de maskara çantamız var. Maskarayı çok sevmiyorum ben ama en sevdiğim çanta kuzgun çantası abi. Gerçekten mükemmel. Kenarlarındaki bu e, tüyler falan beyaz mumyaya o kadar çok uyuyor ki. Bak şuna bir bakın ya. Bak firavunu takıyorum. Hani düz duruyor, anladın mı? Çok afilli durmuyor ama bak kuzgun çantayı taktın mı? Baksana her yerden böyle kanat şey yapıyor, böyle tüyler falan fışkırıyor. Mükemmel gözüküyor, hele önden arkadan böyle çok dolgun duruyor. Çok da hoşuma gidiyor. Melek çantamız var. Dediğim gibi maskara çantamız var. Unicorn çantamız var. Tabi bunlar boş. S iki kıyafetleri falan var.
Ama dediğim gibi boş bunlar. Kıyafetleri geçelim artık, silahlara sonra bakarız. Araçlara gelelim. Burada beş seviye bir kalkanımız var. Yani bunu var ya full'e çekebilseydik çok güzel olurdu. Ekstradan Toros'ta da bu var. Yani şu da olabilir ama bu da olabilir. Neyse motora geçelim. Motorda da yükseltilebilir motor var. Bu motoru da fulllesek aslında çok güzel durur. üç seviye. Bakalım full seviyesi nasıl gözüküyor? Bunu bir dakika yedi seviyeye tıklayalım. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Yani şunun rengi, e, kenarları mavi değil de mor olsa gerçekten mükemmel olurdu. Yani şu hesap benim olsa gerçekten bir şekilde para bulur, parayı basar ve fullerim. En sevdiğim buggy'lerden timsah buggy, şu yeşil buggy'nin hastasıyım. O yüzden sürekli buggy kullanıyorum. Burada bir tane ördekli midir, penguenli midir nedir bir tane teknemiz var. Diğerlerinde de bunlar var. Bunlar çok fazla önemli değil. Emojilerimiz falan çok güzel. Godzilla ruhu var. Ondan sonra Godzilla öfkesi var. Şu kükrüyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra tanrısal gladyatör. Yani lobilerde gerçekten işe yarayacak şeyler mevcut. Ama en sevdiğim emoji bu abi. Gerçekten. O çok asil ya. Hani meydan okuma için birebir. Bakalım başka neler, neler var. Bunlar çok e, afilli değil, önemli değil. Aynen bunları geçebiliriz. Artık yükseltilebilir silahlara geçebiliriz. Şöyle bendekilere bakalım direkt. dört seviye U M P'miz. bir seviye M on altı A dört parlak kenar mevcut. dört seviye bizon var, kafatası kırıcı. Godzilla A V M'miz var. Bu da bir seviye var ya, şu dört seviye olsa abi çok güzel. Ya bir de full'e çeksek. Baksana şunun nihai suretine ya. Şöyle sekiz x'e de şunu harcayacaksın. iki bin U C'de buna vereceksin. Scope'u da böyle Godzilla şeyi olacak. Abi süper ya. Yağma sandığı falan da güzel. Yani param olsa gerçekten Godzilla A V M'yi fullerim. Yüksek ses Scar mevcut. Ee, maskara Scar da denilebiliyor. Aslında var ya, bunu da dört seviye yapmak güzel olabilir. Groza'mız var. Gecenin şarkısı dört seviye. A K var. Ejderha zırhı, zırhı bir seviye. Aslında ben bu ejderha zırhını sevmiyorum. Ee, çöl fosili A K M çok daha hoşuma gidiyor. Çünkü bakın şöyle dik çevirdiğim zaman scope açınca ben Iron Sight'la kullanıyorum. Lazer falan takmıyorum. Bakın kenarlarda sağda ve solda böyle çıkıntı var ya. Bu çıkıntılar gerçekten dikkat dağıtıyor. Adam öldürmeyi engelliyor şuradaki gözler yüzünden. O yüzden çöl fosili A K M daha güzel. Mehtaplı Gece Kar doksan sekiz de süper. Nihai sureti çok güzel gözüküyor. Gerçekten seviyorum bunu. Yağma sandığı da güzel. Kukulkan Kar doksan sekizimiz de var. Kukulkan'ı da göstereyim şöyle. dört seviyesi böyle, yağma sandığı bu. Ama Kukulkan çok iyi değil. Mehtaplı Geceler en güzeli, en tatlısı. Romantik Anlar Uzi de dört seviye. Nihai surete çekilmemiş. İyi ki de çekilmemiş yani. Q B Z var bir seviye.
Ee, buz sarkıtı mini var. Bunlar çöp abi. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz var. Yani bunu da dört yapılsa, hani ölüm mesajı gelse en azından güzel olur. Metal Orman S K S boş ama en güzellerinden Firavun Kudreti M yirmi dört. Yani bunu da dört yapmak lazım. Şu ölüm duyurusunun güzelliğine bakar mısınız ya? Nihai sureti hele ya mükemmel bir şey. Yağma sandığı bambaşka bir şey. Gerçekten güzel duruyor. Gece Çiçeği Vektör dört seviye. Mor İntikam A V M var. Bu, bu A V M'de ilk geldiği zaman çok güzel gözüküyordu. Ta ki Godzilla gelene kadar. Aslında bakıyorum da hala güzel gözüküyor ya. Full olsa var ya, bir dakika sekiz x'i. Ya bak çok iyi durmuyor ya. Bak sekiz x'i de boyalı bir şekilde olunca çok afilli durmuyor. Yağma sandığı çok güzel. Yani yine benim tercihim Godzilla ya. Bak en sevdiğim M dörtlerden biri. Ya baksana şu kertenkelenin güzelliğine bakar mısın abi? Şu, şuna bakar mısın ya? Yağma sandığı mükemmel. Nihai sureti hele. Abi çok güzel ya. Böyle var ya kaba duran, şişirilmiş bir şekilde duran şeylere bayılıyorum. Hani kuzgun çanta gibi düşünün. Baksana hani çok kabarık duruyor. Ve çok aşırı güzel duruyor. Biri girdi hesaba. Hayırlı işler. En tatlı yerine gelmişiz. Hesaba giriyorsun ya. Ben burada var ya kertenkelemi anlatıyorum ya. Bal gibi tatlı gibi bak görüyorsunuz. Mükemmel. Ölüm duyurusu da çok güzel. Kertenkele M dördümüz dört seviye. Yani arada sırada kullanıyorum ben bunu. Videolarda tabi buzu kullanıyorum ama kertenkelenin hastasıyım. Ekstradan da küçük midilli M yedi yüz altmış ikiye de hastayım. Bunun da full versiyonu çok güzel duruyor. Ama dört seviyede de kalsa olur. Ölüm duyurusu çok güzel. Ve gelelim M dört yüz on altı altı seviye nihai sureti gördüğümüz gibi. İşte vurma efekti falan da var. Bunları zaten biliyorsunuz. Yağma sandığı olsa yedi seviye olsa gerçekten çok güzel olacak. Hani buz A K M ile birleşirse zaten yani anlatmaya gerek yok. Onun dadını bilenler bir kalp atsın la oraya. <laughs> Ve bir vurma efekti olan M on altı A dördümüz daha kan kokusu. Bu M on altı çok nadir bir M on altı. Bu herkeste olmuyor. E, nihai suretine bakalım. Nihai sureti bir tık daha güzel ama çok sade bir şey. Yani çok sade yani bize gitmez abi. E, yağma sandığı da aynı şekilde çok sade. Zaten bu M on altı oyunun ilk çıktığı zamanlarda, ilk sezonlarda falan geldi büyük ihtimalle. Hani M dört yüz on altıdan bile, hani şu buz M dörtten bile, e, daha önce gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Her neyse agalarım, hesabımız bu şekildeydi. Gayet güzel, destansı bir hesap. Sadece şöyle üzüntülü bir haber vermek isterim sizlere. Bu hesaptaki son videomuz. Artık kendi hesabımın sunucusu Avrupa'ya çekildi. Avrupa'ya çektim. Artık kendi hesabıma geri dönüyorum. Zaten hesabımı da özlemiştim. Tek üzüleceğim şey yani mumyadan, işte kuzgun çantadan, ekstradan da M dörtten, buz M dörtten uzak kalacağız. Ama inşallah sizlerin desteği olduğu sürece ileriki zamanlarda belki kendime hesap alabilirim ya da ne bileyim, e, sevenim falan çıkarsa hesap hediye eder. Yine aynı bu şekilde ortak kullanabiliriz. Ama ortak kullanmaktan yana değilim. Bir buçuk aydır falan para biriktiriyorum. Eğer biraz daha yüklü miktara çıkabilirsem böyle buz yedili, mumyalı bir hesap almayı planlıyorum. Tabii ki sizlerin desteği olduğu sürece o günleri de göreceğiz inşallah.
Yarından sonra Quente Nicky ile o bizim efsane Quente kombinimizle beraber videolar gelmeye devam edecek kardeşlerim benim. Seviyorum sizleri. Son bir aslında e, Livik girebiliriz. Yani sizleri aynı şekilde şeysiz bırakmayayım, gameplaysiz bırakmayayım. iki dakikaya Livik oynayalım ve videoyu bitireyim. Ula bir de ısınmadım anasını satayım. Oynayabilecek miyim bilmiyorum. Bak bugünkü ilk oyuna girişim he. Vallahi canolar hiç yukarı atlayasım yoktu. Direkt midstane'e doğru atladım. Çatıya inseydik güzel olurdu. Adam çatıya girdi zannettim. O yüzden çatıya gitmedim. Hemen şurada silahımızı alalım. Şu suhutçuklarımızı iki dakikaya bitirelim. Famas. Sıkıntı yok. Ben direkt rushlıyorum abi. Famas da yeter bana. Kankam. İnfazcım, seni infaz ettik birazcık. Kusura bakma. Öyle apaçık bir şekilde yapılmaz canım benim. Çatıda bekliyor. Bak bak bak. Çatıda şu tarafta yattı. Yeni biri daha geldi herhalde.
Marked a location.
Aynen aynen. Götünden bitirelim. Çatıda değil. Oy Uzi. Tamam. Bomba çektiğimi anlamadı herhalde. Atladı aşağı. En aşağıda. Gel. Gel gel. Bomba çekti. Ula dört mermi. Dur. Hayır.
Run.
Hayır. <laughs> Kaç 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 kaç. Ay. <laughs> Olaya bak. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Tamam, çatıyı aldı. Çatıyı da almadı aslında. Sağ üst tarafta. Bandaj dönüyor. Ah be, biliyordum bu tarafa doğru pustuğunu da. Ya sen var ya. Ama hak etti. Bak bu çocuk hak etti. Tebrik ediyorum.
Eklesene Fatih, Fatih beni eklesene.
Bak bak cana bak. Bak beni eklesene diyor. Bak bak bak. <laughs> Nasıl iç çekiyor, kıyamam ya.
Hı. Ve yirmi altı iki.
Nasıl heyecan yapmış. Cana bak, cana cana. Bir dakika ya, benim gaza gelmem lazım. Tabletten bir şarkı açayım hemen. Çekilmiyor bu yalnızlık, gel. Tamam agam, Müslüm Baba'yla böyle gaza gelip ısındığımıza göre hızlıca Power Plant'e girebiliriz. Gelen giden yok herhalde. Bu birazcık üzücü oldu. Neredesin oğlum? Bak. Bayda. Aha. Ayakta sprey. Tamam. Ula ula. Bir dakika.
Ya jiroskop bozuldu. Acaba hassasiyetler benim hassasiyetim mi? Şurada. Geçirmem. Geçsem bile kaldıramazsın. İzin vermem. İkinci bomba oturur. Aynen. Bir dakika. Burada. Ayakta bu. Tamam. Sis içine gençler. O. Bir dakika. Atlama sesi duydum az önce. Aa, ben niye atlama sesi duydum? Bir dakika, çok açıktayım. Şunu hemen. Aynen aynen aynen. Tamam. Oh, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, taşın oradasın sen. Cam basıp hemen bu taşa geçmem lazım. Çok güzel. Bir dakika, iyice açılmam gerekiyor. Çok açıktayım. Kankaları gelebilir her an. Aynen. Güzel. Şöyle şu taraflara gitmek istiyorum. Arka taraftan sesler aldım çünkü. Aynen. Abi son anda yattı ya. Oha, o kadar hasar yedin, nasıl bayılmadın be kardeşim? Ah be canımın içi. Aracım olsa direkt oynamak istiyorum oraya ama araçsız da ne kadar oynanır bilmiyorum. Onları ben kimseye yar etmem. Oynamam lazım oraya doğru. Gördüm gördüm. Diğeri nerede? Diğeri de sağa doğru açıldı. Oğlum yan yanaydınız la. Aha gördüm. Şurada. Sen açılacaksan ben de açılırım. Oğlum flankçi başı bir tek sen misin? Ben de flank atıyorum, haberin olsun. Ha, götünden vururum seni bayter. Kankisini çağırdı herhalde. Ya da çağıramadan mı? Ben şey yaptım. Geldim. Heh şöyle ya, M dört bak, full kompresör. Ver abi şunları bana. Tamam. Git çağır kankanı. Çağır. Çağır çağır. Çağır la çağır. Git çağır kankanı. Çağır kankanı, onları da vuracağım. Ya kardeşim çağır diyorum, çağır. Daha fazla kill istiyordum. Yapmadı. Neyse. Aa çağırmış la. Tamam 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 tamam.
Ula kaç kişisiniz la siz? Birini bitiriyorum, öteki geliyor. Ötekini bitiriyorum, beriki geliyor. Yani yeteri kadar kitim var herhalde. Oy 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 oy. Basla basla bas. Alan öleceğim la, alana öleceğim la. Ya şu anda bende bulunan kitler büyük ihtimalle alana girmeme yetmeyebilir ya. Belki de yeter, bilmiyorum. Abi şansıma bakar mısın? Alan benimle beraber geliyor. Benim girmemi beklemiş garibim. Hatta gördüm seni. Oo, bir dakika. Hiç buradan ses vermeyip ben tın tın oraya doğru gelirim. Bombam olsaydı bir tane bombaya da indirirdim ama bombam yok işte. Dua edin. Sağım solum ne durumda? Tamam, sağım solum temiz.
A few moments later.
Yapma be. Tam da sağım solum temiz demiştim. Ne ara gördün beni be. Abi ya şu memlekete niye araç getirmiyorsunuz be? Bak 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 hareketlere bak. Ya baksana şunun hareketlerine bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şurada yatıyorsun canım benim, tamam mı? Tam şu anda arkama bakıyorum. Sağım solum temiz diyorum. Bak ayağa kalkıyor. <laughs> Ya bütün eğimi üstüme getiriyor ki hani silah her an sekebilir korkusuyla. Allah'ım ya Rabbim. Neyse canlarım benim, on kill aldık. Yine arkalandık ya, şu pusucular gerçekten benim başımın belası. Pusan kimse olmasa var ya ben her oyun win alırım ama aslında güzel bir oyundu. Amacımız zaten hesap tanıtımıydı. Sadece ufak bir gameplay bırakayım dedim. Gameplaysiz kalmayın dedim. Video süresi de çok uzun olmasın, canınız sıkılmasın diye her bir oyun girmeyeceğim. on kill'lik güzel bir oyunumuz oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Instagram adresim quentepubg. Beni oradan da takip edebilirsiniz. İnşallah ileride bizim de kendimize ait bir destansı hesabımız olacak. Sizce tahminen ne zamana alabiliriz? Yani bunu bir yorumlarda tahmin edebilir misiniz gençler? Hani beş ay sonra alırsın, bir yıl sonra alırsın gibi tahminlerinizi bekliyorum. Yavaş yavaş her gün video atmaya başlıyorum. Sizleri seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.